Marco Polo'nun Avrupa pazarına gireceği araç. on üç buçuk metre Volvo şasisi üzerinde bir araç. dört yüz altmış beygir motoru var, Euro altı. Paradiso bin iki yüz G sekiz ailesinden. Marco Polo'nun G sekiz ailesinin iki otobüsü burada. Biri dingil üç akslı, birisi Avrupa için üretilen iki akslı Volvo motorlu aracı. Paradiso G sekiz ailesinin Paradiso bin iki yüz serisi. Bu araç Volvo motorlu, Avrupa pazarı için üretildi. Evet, Marco Polo'nun Brezilyalı üreticinin Avrupa pazarı için sunmuş olduğu G sekiz ailesindeki Paradiso bin iki yüz serisi. Bu araç dört yüz altmış beygir gücünde, Volvo motoruna sahip. on üç buçuk metre uzunluğu var, iki akslı. Oldukça şık bir araç. İçini de göstereceğiz size. Euro altı. Marco Polo genelde on üç buçuk metre, on üç metre araçlarında ağırlıklı olarak dingilli araç üretiyor. Gördüğümüz araçlar genelde o şekildeydi. İki akslar da var ancak onlar da e, M A N ve Mercedes motoruyla çalışıyor. Evet, elli beş kişilik Marco Polo Volvo. Bunun içerisindeyiz. Koltuk alanları tabii diğeriyle kıyasladığınızda oldukça çok çok farklı. Bu araç biraz daha sık bir koltuk düzenine sahip. Yani pek fazla rahat edemezsiniz. Ha, bunun da tabii bir alıcısı var. Avrupa pazarı için çünkü her şeyi düşünmüşler. Araçta yine tuvalet mevcut. Buzdolabı yok. Sorry. Üst tarafta oldukça geniş rafı bulunuyor. Üst tarafta oldukça geniş rafı bulunuyor. Dijital olarak numaralandırma yapmış kenarlarda. Kolonlar ayrı. Işıklandırma ayrı. Hepsi bir yerde değil. Baş üstünde. İki koltuklar. Koltuk baş üstlerinde e, kolonlar ayrı. Işıklandırma ve havalandırmalar ayrı.
Şoför mahalli bu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz önce dışından göstermiştik. Bunlar, bunlar bagajlar için düğmeleri. Çünkü aracın bagajları içeriden açılıyor. Bir ekranı var. Yine diğer Volvo destekli araçlarda gördüğünüz gibi ekranlar dijital aynı şekilde. Bunda tabii tek bir önde cam göremiyorsunuz bütünleşik olarak. Burada küçük bir cam var. Sağ tarafında. Koltuk üstü lambalar yine aynı şekilde ayrı tasarlanmış. Yani arkaya doğru baktığınızda ferah bir araç. Tabii ben yandakini görünce bu biraz bana çok çok basit geldi. Aracın içinde iki tane ekran var. Şimdilik bu kadar.